Evet değerli Motto Futbol takipçileri, yayınımıza hoş geldiniz. Bu haftanın müsabakası, haftanın maçını Rizespor, Sakaryaspor müsabakasını konuşacağız. Değerli konuklarımız Mesut Çayır ve Selim Denizalp bizlerle. Değerli yorumcularımız, gazetecilerimiz bu maçı en ince ayrıntısına kadar kendi gözlerinden, kendi ilk 11'leriyle değerlendirecek. Bu videoyu beğenip yorum atmayı, bir de maç skoruyla ilgili tahminlerinizi yazarsanız videonun altına çok sevinmiş oluruz. Bir de bu maçla geçmeden önce biz maçı konuşacağız ve programda genel bir ritüel haline getirdiğimiz misafir takımdan başlama ritüelini devam ettireceğiz. Öncelikle sözü Sakaryaspor'a vereceğiz. Sakaryaspor'dan Mesut Hocama sözü vereceğim. Hocam genel bir Sakaryaspor değerlendirmesi alabilir miyiz sizden? Şu ana kadar ligde oynadığı performans ve özellikle Taner Hoca'nın gelmesiyle beraber bir çıkış yakalandı. Bu çıkışı devam ettirebilecek mi? Genel bir değerlendirme alabilir miyiz sizden?
Şu an tablo aslında birçoğumuz bu kadarını belki beklemiyorduk. Yani sezon başında daha yani gerçekçi bir hedef olarak ligde kalıcı olup öncelikle biraz daha sağlam adımlar atalım. Daha sonrasında yapabileceğimizin en iyisini yaparız diyorduk. Ama ikinci yarıda özellikle dediğin gibi Taner Hoca'nın da gelişinden sonra yakaladığımız o galibiyet serisi, tabii rakiplerinde puan kayıplarını da hesaba kattığımızda lig bizi bir anda bambaşka bir evreye getirdi. Ve bir anda artık belki hiç hesapta yokken en fazla playoff bu artık ilk ikiden direkt muhabbetini yapıyoruz açıkçası. Ve tabii artık özellikle bizim son hafta bay geçeceğimizi düşünürsek 6-7 maçlık bir periyot kaldı ve buradaki en kilit maç bu haftaki Rize maçı. Yani Sakaryaspor
Şampiyonluk maçı bence. Artık iki takım için şampiyonluk maçı.
hakikaten öyle. Özellikle tabii Rize için de aynı şey belki geçerli ama yani Sakaryaspor'un hedef anlamında sezona başlaması, tabii rakiplerine göre kısıtlı bütçeyle mücadele etmesinde göz önüne aldığımızda yani bu kadar büyük bir başarıyı aslında bir nevi taçlandırma maçı olacak eğer kazanabilirsek. Yani bizim için hakikaten erken final gibi bir şey, bir durum söz konusu. Yani bu burada tabii eğer en kötü ihtimali beraberlik bile Sakaryaspor'un işine yarayacaktır. Ama ben Taner Hoca'yla bu yakaladığımız ivmenin yani sezon sonuna edeceğini düşünüyorum.
Sakaryaspor'da kırılma noktası sizce ne oldu Mesut Hocam? Yani Sakarya'yı bu tarafa atan, yani ilk iki mücadelesi, playoff mücadelesi her zaman playoff içerisindeydi ama ilk iki mücadelesine atacak sizce kırılma noktası ne oldu? Bence Taner Hoca oldu ama sizin görüşünüz nedir bilmiyorum.
Hatta hangi maç tam hatırlamıyorum şu an ama galip geldiğimiz bir maçtan sonra biz Serkan Hoca'yla yollarımızı ayırmıştık.
Evet.
Her ne kadar Sakaryaspor etse de oyun olarak galibiyetler bizi çok fazla tatmin etmiyordu açıkçası. En azından o şampiyonluğa dair umutları çok fazla vermiyordu. Ama arkasından kazandığımız halde hoca değişikliği belki birçoğumuz beklemiyorduk bile. Taraftarın önemli bir kısmı hani kazandık o nereden çıktı diye bir anda biraz şaşırdı herkes ama yani Taner Hoca hamlesi bence Sakaryaspor'un hedeflerini biraz daha özellikle yönetim hedefini biz buraya kadar geldiysek eğer bu işi ilk ikide bitirebiliriz. Şampiyonluğu daha çok istiyoruz gösterdiği bir durumdu bence. Ve tabii Taner Hoca'nın geldikten sonra da belki bir Samsun maçını kenara koyarsak kayıpsız devam etmesi ne kadar doğru bir hamle olduğunu da göstermiş oldu. Tabii onunla birlikte takımın oyunundaki o olumlu pozitif dönüşüm Sakaryaspor şu anki tablodaki konuma getirdi açıkçası. İşte dediğim gibi yani bundan sonra da o Taner Hoca'nın etkisinin ben son haftaya kadar süreceğini yani biz eğer şampiyon olursak muhtemelen o iyi gittiğimizi söyleyebileceğimiz süreçte yaptığımız hoca değişikliğiyle belki de bu finali noktalandıracağız. Ben de seninle o konuda aynı fikirdeyim. Taner Hoca'nın gelişi hakikaten bizde ibreyi baya baya değiştirdi.
Evet. Evet. Şimdi sözü ev sahibine vereceğiz. Misafirden aldık görüşleri. Ev sahibine dönelim. Karadeniz'in hırçın takımı Rizespor. Buraları çok iyi biliyor. Buraları çok iyi oynamış. Ligin en tecrübeli takımlarından biri. Selim Hocam, sizden de bir genel bir Rizespor değerlendirmesi alabilir miyiz? Şu ana kadar oynanan futboldan memnun musunuz? Bülent Hoca'dan memnun musunuz? Yani genel bir Rizespor değerlendirmesi alabilir miyiz sizden? Ligin şu ana kadar oynanan maçlarıyla ilgili.
Teşekkür ederim Yunus Hoca. Değiliz tabii ki. Ben bireysel olarak değiliz ama binlerce Rizespor taraftarı da memnun değil. Bunu biliyoruz. Özellikle sokaklarda, sosyal medyada. Bülent Hoca geçtiğimiz sene Süper Lig'de almıştı bizim takımı. Küme düştü. Ondan devam kararı gelmişti ama maalesef yani bu ligde 2-3 takım içinde maddi, manevi kadro kalitesi olarak en yüksek kaliteli kadro ödemeler yapıldığı bir kulüp Çaykur Rizespor. Fakat Bülent Hoca ile bir türlü oyun istikrarı, özellikle oyun istikrarı, oyun gücü yakalayamadı Çaykur Rizespor. Yani bireysel performansla maç aldı, buraya kadar geldi. Bireysel kaleci performans, savunma performansı veya özel oyuncular performansı. Bu da tabii ki futbolda hep bir maç olur, iki maç olur. Çünkü oyun gücün, oyun formatı olmayınca oturduğun yerde kalıyorsun. Oyun organizasyonu olmayınca Bülent Hoca ile az önce Mesut Hocam nasıl ki memnunum dedi Taner Hoca için. Ben de memnun değilim diyorum Bülent Hoca için.
Evet.
Çünkü bu daha iyi yerlere gelmesi gerekiyor. Çok önceden hoca değişikliği, kan değişikliği yapılması gerekiyordu diye düşünüyorum ki defalarca da yazdık, söyledik. Ama maalesef Çaykur Rizespor Başkanı yönetimi ve onun üst aklı diyelim böyle bir durum söz konusu yok dedi. Defalarca Bülent Hoca'ya sahip çıktılar.
Tırnak içinde de Çaykur Rizespor taraftarı ızdırap çekmeye devam ediyor. Katılıyorum, haftanın en kritik maçı. Belki de bu maçı alan ilk ikiden direkt Süper Lig'e çıkacak. Birisi Süper Lig'den bir alt lige düşmüş. Sakaryaspor bir alt lig'den bir üst lige çıkmış. Güzel bir maç olacak. Daha önce kim yapmıştı? Buca Spor yapmıştı hatırladığım kadarıyla Yunus Hoca. Direkt yani alttan gelip üstten devam eden.
Evet. Evet.
Başka vardı mutlaka. Buca Spor hatırlıyorum ya. Bakalım, çok güzel bir müsabaka bizi benziyor ama sorduğun soruya katılmıyorum. Hem Bülent Hoca hem oyunu olarak Çaykur Rizespor tatmin etmiyor. Ettiği bir oyun oynamıyor sezon başından beri. Halbuki çok kaliteli, yani tırnak içinde tencerede çok kaliteli sebzeler, etler, her şey var ama maalesef aşçı tutmadı. Tutmuyor yani. Bakalım nereye kadar gidecek. Öyle anlatalım.
Bülent Korkmaz'da şöyle bir durum var Selim Hocam. Son böyle artık gönderilme noktasına geldiği bütün maçları kazandı.
Evet.
Yani kritik maçlarda tam Bülent Hoca bu maçtan sonra gönderilecek dediğimiz 2-3 maç oldu. Onları kazanmasını bildi.
Evet.
Bu maçta öyle bir maç olabilir mi sizce? Yani Bülent Hoca'ya artık oklar tam çevrilmişken bu maçta da bir galibiyet çıkarma durumu gerçekleşir mi sizce?
Tabii ki 3 neticeli bir maç olacak Perşembe günü iftardan önce saat 16'da başlayacak olan maç. Galip gelse Rizespor, niye Rizespor yendik diyemezsin. Mağlup olsa da diyemezsin.
Evet.
Berabere de kalsa diyemezsin. Ha şöyle yani 7 maçta yenilgi yüzü görmüyor ama bardağın dolu tarafına bakacak olursak önündeki 7 hafta kazanmışsa Çaykur Rizespor kimsenin sonucuna bakmadan da Süper Lig'e çıkıyor. Böyle bir durum da var yani. İkili avaraj Eyüpspor'dan iyi. Sakaryaspor'da yenmesi durumda. 7'de 7 yaptığı takdirde Süper Lig'e direkt ilk 2'den çıkıyor. Ama yapar mı? Zor, çok zor çünkü. Özellikle son Bandırma iç saha maçı ve Erzurumspor kapanan savunmalar bir türlü aşamadı.
Evet.
İşte bu tip özel oyuncular performans belirleyici oluyor. Bunları da istemeyince öyle tıkanıp kalıyorsun. Futbolda, Türk futbolunda, dünya futbolunda bunlar var. Asıl olan her zaman söylüyoruz yani. Misal örneğin bir Bayram Bektaş'ta Samsunspor'a bakıyoruz. Değişti hoca. Hüseyin Eroğlu geldi. Belki Mesut Hocam da hak verir. O Samsunspor birden oyun gücü değişti.
Evet.
Takdir ediyorsun ki Samsunspor helal olsun diyorsun. Hocanın eli değdi diyorsun. Sakaryaspor'da ben de katılıyorum. Tamer Hoca'nın eli değdi maşallah diyorum. Çok güzel gidiyorlar oyun olarak. Güzel bir oyun ortaya, organizasyonu her şey var. Duran top var, hücum aksiyonu var. Ama bizim Çaykur Rizespor'da özellikle yok. Bir türlü yok. Bir sene fazla oldu. Yok. Bakalım ne olacak.
Evet, Çaykur Rize bence Rize'de şu an en büyük problem kadro istikrarı. Yani bir hafta oynayan futbolcu diğer hafta kadro yani oyunda olmuyor, yedek oluyor. Bir türlü bir ilk 11 oluşturulamadı Rize'de. Hocanın kafasında bir ilk 11 bir türlü oluşturulmadı. Emirhan Topçu kadro dışı kalıyor. Sakat değil, cezalı değil. Neden olduğunu çözemiyoruz. Bolasi de keza öyleydi. Yani Bolasi karşı hocanın arasında yaşadığı problem vardı.
Evet.
Bu problemleri çözerse zaten Rizespor'un kadro kalitesi bu ligin bence çok çok üstünde. Ama dediğim gibi hocayla bir iletişim problemi var ve futbolcular arasındaki yaşanan bu problem çözülürse bence Rizespor çok rahat ilk ikide yer alabilir. Evet Mesut Hocam, tekrardan konuk takıma dönüyoruz. Bu maçla ilgili sadece bu maç özelinde nasıl bir Sakaryaspor bekliyorsunuz? Sakaryaspor bu maçı kazanacaksa nasıl kazanmalı sizce? Oyun planı ne olmalı?
Öncelikle Sakaryaspor'un tabii böyle bir deplasmanda oyunu elde tutması gerekiyor. Yani bizim burada biliyorsun maç öncesi çok fazla eksiğimiz de var. Maalesef öyle bir şanssız durumumuz var. Kadroda
Eksiklerle ilgili de ayrı bir bilgi alacağım sonunda size zahmet.
dediğim gibi Sakaryaspor burada çünkü 6 puan değerinde bir maç ve tabii Rize'nin bizim galibiyetimizden bir maç sonra puan kaybı yaşaması en azından Sakaryaspor'un oraya Rize'nin önünde bir puanlık, 2 puanlık bir avantajla gitmesini sağladı. Tabii burada Sakaryaspor'un ilk hedefi bence yenilmemek.
Evet.
Çünkü birebir rakibimiz diyebileceğimiz bir rakipten bahsediyoruz. Şu anda Pendikspor'da hatta şu an az önce baktım puan kaybı gibi gözüküyor. Son bölümlere oynanıyor. Yani şu an birebir ikincilik için Eyüpspor'u da bir kenara koyduğumuzda rakiplerimizin başında gelen deplasmanda oynuyoruz. Böyle bir maçta tabii ki de herkes kazanmak ister. Ama kazanmadan önce de tabii her türlü skora rağmen yenemiyorsan yenilmeyeceksin diye bir kural vardır biliyorsun. Sakaryaspor'da ben Taner Hoca'nın da öncelikle oyunu ve skoru elinde tutmayı ve daha sonra eğer bulursak uygun fırsatları ki ben bir şekilde bulacağımızı da düşünüyorum. Önce tabii maçı garantiye alalım. Elimizde tutalım. Erken dakikalarda gol yememek bizim için çok çok önemli. Çünkü zor bir deplasman. Her ne kadar Rizespor belki biraz formsuz gibi görünse de bireysel yetenekleri iyi olan bir takım ve gerçekten tehlikeli ayakları olan bir takım. Burada önemli olan bence ilk yarım saat özellikle de rakibe çok fazla üstünlüğü de vermeden, golü de yemeden eğer Sakaryaspor geçişebilirse maçın devamında ben kazanmaya yakın taraf olacağını da düşünüyorum. Çünkü burada biraz daha kazanmak zorunda olan takım Çaykur Rizespor gibi. Neden? Çünkü biz oraya bir puan önde gideceğiz ve Rize ev sahibi. Böyle bir pozisyonda eğer Sakaryaspor acele etmeden sabırlı oyunla rakibi yorarak ve gerçekten de eğer bariz hatalar yapmadığı sürece buradan istediği sonucu alabileceğini düşünüyorum. Ama tabii ilk 20-25 dakikalık bölüm bizim için çok önemli tabii bu maçta.
Şimdi şöyle bir istatistik var maçta. Ligin en çok berabere kalan takımıyla en az berabere kalan takımı. Yani beraberlik bence evet.
Enteresan bir istatistik.
Evet, beraberlik biraz zor gibi. Hangi takım kendine benzetecek diğer takımı bilmiyorum. Yani beraberlik tabii Sakaryaspor'un işine yarayacak ama bu istatistikler biraz şaşırtıcı nokta. Bir de Sakaryaspor'un sadece bir beraberliği varken Rizespor'un 12 beraberliği mevcut. Bir de sakat ve cezalar hakkında bilgi alabilir miyiz sizden Mesut Hocam? Yani net olarak.
Maçta
Kasongo yok, onu biliyoruz.
Hemen Furkan da yani son oynanan maçta biliyorsun ikinci yarının başında yerini Cihan'a bırakmıştı. Biz bu maçta eğer bir aksilik olmazsa muhtemelen kalede Cihan'ı göreceğiz gibi duruyor. Yine
Tamam. Kalede Cihan.
Cihan savunmaya muhtemelen Ümit'in yerine Donkor tekrar geri dönecek diye tahmin ediyoruz. Onun da yine bu maçta ceza durumunda biliyorsun. Sarı kart cezası durumuna düştü. Ve muhtemelen ilk 11'de herhalde bu hafta artık Dimitrov'u izleyeceğiz gibi görünüyor eğer çok büyük bir değişiklik olmazsa. Sako yok.
Evet.
Bu haftaki kadroya göre sana şöyle söyleyeyim. Sako'nun yerine Dimitrov'u ilk 11'de görürüz. Kalede Furkan'ı yerine
Şimdi öyle yapalım Mesut Hocam. Direkt kaleden başlayalım. Kalede Cihan'ı yazdık. Yanına Donkor ve Menderes'i mi yazıyoruz? Çağlayan mı yazıyoruz?
Çağlayan, öbür bir kanatta zaten İsmail var. Diğer tarafta Oğuz. Önlerinde yine İbrahim. Orta sahayı ben sana söylüyorum şimdi. Hakan Yavuz, Nalepa, Milosevic, Burak ve muhtemelen olacaktır. Not alıyorsun.
Evet, evet. Notlarımı oluşturdum. Sako cezalı, Kasongo yok, Roşi sakat, değil mi? Roşi de yok.
Roşi ve Kişi muhtemelen Bülent Uzun'la birlikte Roşi 2-3 hafta sonra dönecek diye bekliyoruz. Kasongo'nun da Bandırma maçıyla dönme ihtimali yüksek. Ama tabii son durum ne olacak, ne bitecek? Bandırma maçıyla da arada çok fazla bir zaman yok. Eğer bir aksilik olmazsa muhtemelen herhalde Bandırma maçında Kasongo'yu görürüz. Ama Bülent de Roşi için maalesef biraz daha bekleyeceğiz.
Yani bu kadar sakatlığa rağmen, bu kadar kırmızı kart, sarı kart cezalarına rağmen Sakaryaspor ilk ikide yer alırsa çok büyük bir iş yapmış olur. Yani ben onu ayrı bir noktaya koyuyorum. Çünkü ben Sakaryaspor'u şu ana kadar hiç ilk 11'le izlemedim. Yani sakatlık olmadan, cezalı olmadan hiç izlemedim. Bu şekilde çıkarlarsa bence çok büyük iş başarmış olacaklar. Sözü tekrardan ev sahibine bırakıyoruz. Selim Hocam, bu maçla ilgili Rizespor bu maçta ne yapmalı?
Evet.
Bu maçı nasıl kazanmalı? Bülent Hoca bu maçta hangi oyun planıyla sizce sahada yer alması gerekiyor?
Valla Bülent Hoca'nın mutlak kazanması gereken, Çaykur Rizespor mutlak kazanması gereken bir maç. Hatta tabii bütün maçlar sezon içinde çok yaşadık. Kırılma maçlarını Çaykur Rizespor çevirdi. Örnek en son Eyüpspor deplasman maçı 1-0 çevirdi. Bir Bodrum deplasmanı vardı. 1-0 gerideydik. 87'den sonra 2-1 çevirdi. İçeride de fena olmadı. Rizespor kendi sikletinde yani üst seviyede olan takımlara karşı fena oyun oynamadı. Samsun maçı hariç deplasmanda 2-0 kaybetti. Onu bir tarafa bırakıyorum. Diğer bütün maçlarda iyi oynadı.
Bu maçta Çaykur Rizespor artık Bülent Hoca gemileri yakması lazım. Az önce sen de söyledin, Mesut Hocam da söyledi. Yokluklar var, sakatlıklar var. Tam tersi bizde Çaykur Rizespor'da varlıklar var ama habire kadro değişiyor. Bülent Hoca bakalım şapkadan bu maçta ne çıkartacak, hangi tavşanlar çıkartacak. Biz de merak ediyoruz. Yani bir Hacı Osman var ki Malatyaspor'da hep izlediğimiz bir oyuncu.
Evet, evet.
Çaykur Rizespor'a geldi. Yani fazla süresi bile yok. 5 dakikası var. Koskoca 7-8 hafta geçti. Bu oyuncu nasıl oynatmıyor, kadroyu almıyor. Kendi oyuncularına fazla şans veriyor. Böyle takıntıları var Bülent Hocam. Belki bize göre, belki ona göre gelmiyor ama bence çok iyi bir maç bizi bekliyor. Sakaryaspor tabii ki haklı olarak savunmaya önem verecek. Çaykur Rizespor'da ilk dakikalardan itibaren gol pozisyonu, goller atmak isteyecek. Futbol bu. Ben maçın orta sahada geçeceğine inanıyorum. Onu net olarak söyleyebilirim. Hem Sakaryaspor'un izlediğim orta sahasını çok beğeniyorum. Çaykur Rizespor'da aynı şekilde bu maçta hem bugün oynayacak hem Azubuike oynayacak Alper Potuk. Maçın kırılma anı orta saha oyuncularının elinde. Bence burada bir çizgi var orta saha oyuncularında.
Selim Hocam, sizden de bir ilk 11 değerlendirmesi alabilir miyiz?
Her şey olabilir orta sahada. Evet.
Siz olsaydınız hangi ilk 11'e çıkardınız?
Ben olsam Tarık geri döndü.
Evet.
Çaykur Rizespor'da uzun bir sakatlık sonrası %100 Tarık'tan çıkar olmak olmaktan sonra. Sağ bekte tabii ki Oğuz Ceylan sakat, Ankara Gücü'nün devre arası transferinde gelmişti. Oynamayacak. Mithat Pala oynayacak sağ bekte. Sol bekte Alper oynar. Stoperler işte dediğim ya bolluk var o bölgede. Büyük olasılıkla Bahadır Öztürk'ü dinlendirdi. Onu oynatır Bülent Hoca. Bahadır ve Emirhan yapar. Emirhan'ı da dinlendirdi. Bu maçta kadroda yoktu son Erzurum maçında. İkisiyle çıkar. Orta sahada Azubuike ve Ogün
Sinan Osmanoğlu oynamaz mı Selim Hocam?
bence dinlendirir onu. Kase fikrim. Çünkü bunu çok yapıyor. Rotasyonu çok yapıyor. Çok karıştırıyor. Bir hafta sonra oynatmadan oynatıyor. Bahadır Emirhan yapabilir bu maçta. Yani bugünkü idmanda da bana gelen izlenimler bunlardı.
Evet. Orta sahada Alper oynayacak mı orta sahada Selim Hocam?
Çalışmada. Tabii. Çok. Azubuike o gün ikilisi banko. Azubuike ve Ogün.
O gün oynayacak. Alper yok değil mi orta sahada?
Bence oynamayacak. Çünkü bugün yoktu.
Hı hı.
Solda Oliveira olur. Sağda Benhur olur. Orta sahada Meri olur. Bir de Hamilton. Kanatta. Tekrar sayayım mı?
Tabii buyurun. Kalede Tarık, Mithat.
Tarık, sağda Mithat, solda Albert.
Sağ stoper Bahadır, sol stoper Emirhan Topçu.
Evet, Emirhan Topçu.
Orta ikide Azubuike ve o gün ikilisini göreceğiz.
O gün.
Onların önünde Oliveira oynar. 10 numara pozisyonunda. Solda Benur, sağda Hamilton. Santrafor bölgesinde de John Mary. Benim 11'im bu.
Evet, ben de açıkçası bu 11'i bekliyorum ama Bülent Hoca bu hiç belli olmaz. Yani çok farklı bir ilk 11'de çıkarabilir. Sizce kesinlikle galibiyet parolasıyla çıkmalı diyorsunuz, doğru mudur?
Güzel bir maç olacak.
Yani Sakaryaspor karşısında Rizespor ilk mutlak galibiyetle çıkması gerekiyor.
Mutlaka. Yani neticede şöyle avantajını kaybettim. Bandırma maçı ve Erzurumspor kağıt üstünde kolay maçlar gibi gözükse de 4 puan kaybettin. Dolayısıyla yeniden bir çıkış yakalamak için zaten geri düştün. Sakarya'nın plakasında 54'te duruyorsun. 56 puan var Sakaryaspor'un. Yenmek için varından gücünden oynayacaksın. 6 puan, 9 puanlık bir maç. Burada açıkta verebilirsin. Geride düşebilirsin. Futbol bu.
Evet, skor tahminlerinizi alalım son olarak Selim Hocam.
Her şey olabilir. Ben sadece 2-1 diyorum. Çaykur Rizespor kazanır diyorum Yunus Hocam.
Goller var mı Selim Hocam?
Ama güzel bir maç olacak. Krampları 2-1 Çaykur Rizespor kazanır.
Goller?
Goller <laughs> Oliveira ve Hamilton.
<laughs> Hamilton.
Oliveira ve Hamilton atar diye düşünüyorum.
Meri'ye yazmadınız mı bir gol Selim Hocam? Ben Meri'den beklerim.
Yok, yok.
Yapma. <laughs> Evet, Mesut Hocam'a sözü bırakalım. Mesut Hocam, skor tahmininizi alalım öncelikle. Gol varsa da golleri kimden bekliyorsunuz?
Ben Sakaryaspor'un 1-0 kazanacağını düşünüyorum. Bence de Burak Süleyman'ın golüyle 1-0 oradan galip geliriz gibi düşünüyorum ama ben de aynı fikirde, maç keyifli bir maç olacaktır. Heyecanlı da yüksek maç olacak.
Aynen.
İnşallah hak eden kazansın tabii ki. Futbol anlamında
Tabii ki.
daha fazla daha iyi mücadele ettiyse o kazansın. Gönlümüz tabii ki Sakaryaspor'dan yana, herkes kendi takımını tabii ki kazanmasını ister ama dediğim gibi inşallah konuşulmadığı, saha dışı olayların çok konuşulmadığı, sadece futbol konuşulduğu bir maç olur. Hak eden kazansın diyelim. Ben kendi tahminim Burak Süleyman'ın golüyle kazanacağını düşünüyorum.
Yani Üst Süleyman'dan bir gol bekliyorsunuz. <laughs> Geçen hafta bir dargınlık olmuştu ama o da tabii şu ana kadar Sakaryaspor'un burada olmasında çok büyük etkisi oldu. Çok büyük bir verim sağladı kendisi de. Biz Motto Futbol olarak iki takıma da başarılar diliyoruz. Hak edenin kazanmasını diliyoruz. Tabii saha içerisinde kim daha çok doğruları yaparsa, kim daha çok taktik ve analize uyum sağlarsa, hocasının vermiş olduğu hafta içi vermiş olduğu taktik ve eğitimleri kim saha içine daha iyi yansıtırsa o takım kazanacaktır elbet. Ama biz tabii her iki takıma da başarılar diyoruz. Umarım bol gollü güzel bir müsabaka izleriz. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. İkinize de çok teşekkür ederim hocam. Hayırlı akşamlar diyorum sizlere.
Ama görüşmek üzere.
Sağ olun.
Teşekkürler, iyi akşamlar.